Merhaba arkadaşlar. Bugün yılan oluyoruz. Herkesi yiyoruz. Görevimiz beş bini geçmek. Geçirsek videoyu kapatıyorum. Çok uzatmadan başlayalım. Oh. Direkt beş bine çok az. Sadece beş bine çok çok da değil yani. Çok az. Çok az beş bin değil mi? yüz yirmide beş bin ben üçüncü oldum. Bu arada yukarıdaki skora bakarsanız beşinci oldum lan. O abi loot, bu ne loot lan? Dünyanın lootunu yaptım. Evet arkadaşlar, biraz ben kastım. Çok iyi bir kastım yani. Binin falan kastım. Tabloya bakarsak yine ikinci oluyorum. Birinci. Birinci. Birinci kim? Ben. Ben mi? Bayağı loot buldum bu buralarda. Size taktik vereyim. İlk oyuna oyuna başlar başlamaz bu kenarlara gidin. Kenarlarda böyle böyle loot, lootlar var. Gördüğünüz gibi. Anneciğim, anneciğim beş bin geçiyoruz. E, video çok kısa süreceğine göre ben bunu on bin yapayım bir. on bin biraz çok değil mi? Bir şey olmaz, ben onu hallederim biliyorsunuz. beş, on bin biraz çok ya. Bu kim? Ölebilir. Ben miyim lan bu? Kendimi yeni tanıyorum. Ben, bu, bu ben. O ben. Evet, ben yine biraz kasılmaya çalıştım. Çok kötü kasılıyorum çünkü çok büyüğüm. Bak kendim bile biliyorum. Yine bu. En çok loot burada buldum bu arada ben. Ortalara hiç gitmeme gerek yok. Size de üç bin, üç bini kaldı hadi. Hadi on bin olayım, kendimi öldüreceğim. Video bitsin lütfen. Lütfen. Lütfen video bitmesin. Oha o. Benim için de kar, karnı aç değilmiş. Evet evet hiç aç değilmiş benim için. Kasıyor lan. Bu kadar büyük, bu kadar büyük kasıyor lan. Yuh. Oha.
Bu ne? on bin olmama çok az kaldı. Lütfen ölmeyeyim. Ölme. Ölme, evet. Evet, ölmeyeceksin. Evet, sana güveniyorum. on bin. Uf. Of. Uf be. Kimi öldürsem kendimi? Ama bir biraz daha yok, bulutlar almadan ben bir yere gitmem. İçimden geçti. Hileci, kendimi öldürdüm. Evet arkadaşlar, bu videodan bu kadar. Görüşürüz. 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 Görüşmeyiz. Ne görüşmeyiz lan? Şuna baksana, benim lootlarım. Herkes benim lootum. Of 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 of. Bu, bunlar kazanır.